Merhaba, İndirim Avcıları kanalıma hoş geldiniz. Tarım Kredi Market'in bir Temmuz yedi Temmuz tarihleri arasında geçerli harika aktüel ürünlerini sizler için derledik. Gelin birlikte ürünlere göz atalım. YouTube'un istatistiğine göre izleyenlerin yüzde doksan sekizi kanalımıza abone değil. Eğer içeriklerimizi beğeniyorsanız abone olarak bize destek olabilirsiniz. Haydi şimdi videoya geçelim. Bingo üç litre sıvı deterjan çeşitleri yüz kırk dokuz T L doksan kuruş. Familia üç katlı natürel tuvalet kağıdı kırklı iki yüz otuz dokuz T L doksan kuruş. Flowpack alüminyum aşurelik kap onlu paket on yedi T L doksan kuruş. Selpak mendil klasik onlu paket kırk iki T L doksan kuruş. Tarım Kredi bir buçuk litre ayran otuz dört T L doksan kuruş. Tarım Kredi üç kilogram tam yağlı yoğurt yüz dört T L doksan kuruş. Tarım Kredi iki yüz elli gram tar süt tereyağı seksen dokuz T L. Tarım Kredi tar süt yarım yağlı tost peyniri bir kilogram yüz doksan dokuz T L. Tarım Kredi iki yüz mililitre süt çeşitleri sekiz T L doksan beş kuruş. Tarım Kredi bir litre yağlı süt yirmi sekiz T L elli kuruş. Sarıyer iki buçuk litre gazlı içecek çeşitleri kırk yedi T L elli kuruş. Doktor Oetker altı yüz gram Ristorante mini pizza yüz doksan dokuz T L doksan kuruş. Eti iki yüz gram Petit Beurre Klasik on dokuz T L doksan kuruş. Tarım Kredi bir kilogram Deminde tiryaki çay yüz kırk dokuz T L doksan kuruş. Tarım Kredi bir kilogram donuk sıkma nar suyu yüz dokuz T L. Tarım Kredi gofret çeşitleri on sekiz T L doksan kuruş. Tarım Kredi bir litre meyve suyu çeşitleri kırk dört T L doksan kuruş. Tarım Kredi beş yüz gram kavrulmuş fındık iki yüz altmış dört T L doksan kuruş. Tarım Kredi yüz seksen gram natural iç fındık yetmiş sekiz T L doksan kuruş. Tarım Kredi yüz seksen gram çifte kavrulmuş fındık iki yüz on dokuz T L doksan kuruş. Tarım Kredi yüz yetmiş gram kavrulmuş Antep fıstığı yüz otuz dört T L doksan kuruş. Tarım Kredi yüz yetmiş gram tuzlu kavrulmuş badem seksen dokuz T L doksan kuruş. Tarım Kredi yüz yetmiş gram çiğ badem içi seksen dokuz T L doksan kuruş. Tarım Kredi iki yüz elli gram dut kurusu yetmiş sekiz T L doksan kuruş. Tarım Kredi beş yüz gram çekirdeksiz kuru üzüm doksan altı T L doksan kuruş.
Tarım Kredi iki yüz gram gün kurusu kayısı yüz yirmi dokuz T L doksan kuruş. Tarım Kredi dört yüz gram kuru incir yüz altmış dokuz T L doksan kuruş. Tarım Kredi yüz elli gram ceviz içi seksen dokuz T L doksan kuruş. Tarım Kredi bir kilogram kabuklu ceviz yüz doksan dokuz T L doksan kuruş. Tarım Kredi Anadolu nohut bir kilogram kırk sekiz T L doksan kuruş. Tarım Kredi Anadolu kuru fasulye bir kilogram elli yedi T L elli kuruş. Tarım Kredi bir kilogram aşurelik buğday yirmi dört T L elli kuruş. Tarım Kredi yetmiş beş gram toz tarçın yirmi iki T L elli kuruş. Ülker Altın Başak tahıl cipsi on bir T L doksan kuruş. Kızılay bir litre limonata çeşitleri yirmi yedi T L doksan kuruş. Farklı markalarda tavuk bonfilenin kilogramı iki yüz dokuz T L. Kuzey beş yüz gram dondurulmuş somon steak dilim yüz seksen dokuz T L doksan kuruş. Tarım Kredi dört yüz gram dana kasap sucuk yüz doksan dokuz T L. Tarım Kredi üç yüz elli gram eski kaşar peyniri yüz otuz dört T L doksan kuruş. Kızılay doğal maden suyu altılı paket otuz sekiz T L doksan kuruş. Tarım Kredi bir kilogram yağlı salamura siyah zeytin yüz doksan dokuz T L. Tarım Kredi dört yüz gram kakaolu fındık kreması altmış dört T L elli kuruş. Tarım Kredi Elit bir litre mutfak ve banyo temizleyici sprey kırk dört T L doksan kuruş. Tarım Kredi bir litre çok amaçlı temizleyici sprey otuz sekiz T L doksan kuruş. Tarım Kredi Elit bir litre yağ çöz temizleyici sprey otuz dört T L doksan kuruş. Tarım Kredi Elit bir litre cam sil temizleyici sprey yirmi dokuz T L doksan kuruş. Aquabor altı kilogram toz deterjan çeşitleri yüz otuz dokuz T L. Dalin ıslak havlu üçlü paket yetmiş dokuz T L doksan kuruş. Parex çöp torbası büyük boy on adet on dokuz T L doksan kuruş. Parex çöp torbası küçük boy otuz adet on dokuz T L doksan kuruş. Parex çöp torbası orta boy on beş adet on altı T L doksan kuruş. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. En iyi fırsatları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi ve sağlıklı günler dileriz.